Bay bay, çıkma geliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SquadPlayer. Deniz burada.
Ben de sıçmaya gidiyorum.
Mükemmel. Neyse. Hadi gel. Artık dersimi aldım. Şöyle koyacağım. <laughs> Kodum telefonu. Daha güzel görünüyor bence. Hoş geldin. Birinin gelmesini bekliyordum da. Alo. Murat Ulusoy, ne yapıyorsun?
Merhaba merhaba Kuarjma adamı kral. Hamza Furkan Atlı merhaba demiş. Merhaba. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Merhaba Emmoğlu yazmış biri. Merhaba. Aa, aynı abone sayısındayız. Edgar Ahmetcan. Hatırlıyorum hatırlıyorum Ricardo gibi. Açarsan kes demiş. Evet abi demiş. Aynen belki de Edgar. Abi nasılsın? İyiyim, sana abone oldum demiş. Teşekkür ederim. Ben sana olurum yayın sonunda. Niye susayım? Abi nasılsın demiş. Mustafa Duran. İyi, sen ne yapıyorsun? Abi bana çok tatlı geliyorsun. Teşekkür ederim. Midden demiş. Abi seni sabah da görmüştüm. Evet gördüm, ben de biliyorum. Arkadaşlar ben Shorts feed'ine çıkıyor muyum ya? Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ne haber? İyi, senden ne haber? Biri kabak yazmış. Çıkıyorsun abi demiş. Bu pum kızlar, teşekkür ederim. Zikatını demiş. Abi nerede oturuyorsun? Ankara. Kalp yapar mısın? Seko şşş emojisi yapmış. Aleykümselam üzgün kedi. Teşekkür ederim abi demiş tavuk ve pilav. Ne yaşıyorsun yazmış açarsan. Ne konuda ne yaşıyorum? Abi yeni alır mısın, şarkı söyleyeceğim. Hayır alamam şimdi yayında bir patlar falan. Abi adamsın. Teşekkür ederim. Her konuda. Ya Ayşe Aslan kanka bir dinle ya. Bir abonem var. Hatta bir şey bile değilsin yani. Hani benim abonem sayımı da söylemiyorum ki. Niye başkalarına kötü şeyler yazıyorsun anlamıyorum.
Senin tipine yazmış biri. Sana demiş ya abi. Çok güzel bir cevap biliyor musun ya? Öyle böyle değil. Kesinlikle benim çok yüksek olan insanlara bu cevap verebilirdi. Selam Rukiye'ri, selam Muhammed, Muharrem Güllaş. Biri özürlü yazmış. Fakat selam canım, selam Yağmurlu. Selam Yuki Fujiko. Türkiye 0. Bir dakika, hala mı kaybediyoruz? Abi selam yazmış Feride aldın. Sana da selam. Niye çocuğu eleştiriyorsunuz? Ya eleştirebilirler. Sorun değil. Kötü şeyler söylemeleri beni mutlu etmiyor. Adım Yağmur. Selam. Kaybettik abi. Bir açıldık mı? Benim canlı yayın hala açılmadı. 57 abone oldun. 57 abone olmana rağmen canlı yayın hala mı açılmadı? Evet abi ya. Ya şey canlı yayın isteği attın mı sen YouTube'a? Ya YouTube bir gün geriden geliyor, o yüzden de olabilir. Merhaba Ecem. Abi Roblox oynuyor musun? Oynamıştım var. 3-0 kaybettik biz ve biz bir golü biz kendi kalemize attık. Gerçekten mi? Yağmur lokal yapmış. Teşekkür ederim. Evet. Evet abi Samet attı hem de. <laughs> Sen abi. Selamünaleyküm Muhammed. Hatta Samet attı herhalde. Abi favorimsin ya. Teşekkür ederim. 3-0 yenildik. Evet onu duydum. Ya Arda Güler nasıl yenilir abi? Arda Güler iyi oynuyor ya. Gerçi takımın hepsi öyle olması lazım mantık olarak. Görüşürüz Yağmurlu. Mustafa Öksüz selamünaleyküm yazmış. Aleykümselam. Abi şimdi abone oldum, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim tavuk ve pilav. Abi bir şey söyleyeceğim.
Geldim baby.
Kankacığım kelti ne demek?
Ne?
Kelti ne demek?
Ne?
Kelti ne demek?
Ne bileyim.
Keltlere selam yollar mısın diyorum.
Efendim? Ha?
Kötü bir şey söyleyemem ama dur yapıyormuşuz.
Hoş bulduk. Abi bir bok çıktı.
Kötü yorumları silerim. Abi arkadaki kim?
Ananı avradını.
Deniz.
Ha?
OC o selam OC Flex.
Yok o kadar da değil de bir kaç desem bir ya maksimum 3 kilo. Ama bir anda çıktı.
Selam OC Flex. Abi kadro çok kötü. Ne kadar kötü bir kadrodan bahsediyoruz. Abinin kafasına vurur musun?
Ananı mı?
Hayır.
Kötü değil yazmış biri de. Abi efendim Soft Queen. Mert sakat demiş, harika.
Vay.
Bir o kalmıştı zaten isim oku.
Şimdi
XXX Layer Sons XXX.
<laughs> şimdi kızın biri dedi ki duşa gireceğim çıkacağım sana bir şey diyeceğim dedi.
Lan yine mi sen? Evet yine ben.
Şimdi senin eşliğinle okuyorum.
Maç nasıldı? Bilmiyorum.
Ne yazmış? Yazmamış. Artık nasıl bir duş alıyorsa.
Deniz'in canlı yayın açıldı.
Ha?
Canlı yayın açıldı senin.
Biliyorum. Ama hala duştan çıkmamış. Geldi şimdi bakıyorum.
Nasıl bilmiyorum abi.
Ananın kaç tane video yolladın? Mesela bu ilk attığın ne?
En fazla sipariş veren kişiyi nasıl unuttun?
Neyle dövüyor kadını? Ananın mı? He.
Hatırlıyorum oğlum seni zaten.
Bakalım bu ne?
O yüzden selam dedim ya.
Oo! Havada 360 attım kaç kere amına.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Artı 100 artı 100.
İyi.
İzliyorum. İzliyorum.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Ananı o neydi lan? Asker vuruldu ne oldu lan?
Fransız oynamıştım var. Abim mal yazmış.
Ha kaskı şey oluyor. Onun ne oldu? Bu ne? Otobüs.
Hadi Allah'a emanet abi. Görüşürüz görüşürüz. Pardon yanlış oldu yazmış. Olsa da yenilirdik de o kadar fark yemezdik.
Ananı avradını.
Haklı.
Ha diğer otobüse giriyor bir de. Arada sıkışan mı var lan?
Hiç atmıyorlar.
Gördüm onun. Lan çok güzel.
Öyle yazmış. Abi ismin ne? Mahir.
Oo, bir takla daha. Pardon bir 360 daha.
Abinin kafasına vur abone olacağım söz. Sizce ben bunu yapar.
Adam öldü amına koyayım. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Adam yerde yığıldı kaldı lan. Bak karılar da yürüyor ya. Cesedine verecek sanki. Aha. Aha boks.
Teşekkür ederim.
Ha, ayağı kırılıyor o mu? Biliyorum ben bunu.
Abi kanalda like at.
Of bu çok kötü ya, biliyorum bunu.
Abi Deniz abi seni dişliyor mu? Yok beni dişlemiyor.
Bu ne lan?
Yok dışlamıyor da. Benim şeyim yok. Benim Valorant hesabım yok sorun o.
Ha.
Deniz senin neyim? Kuzenim.
Ha.
Ananı avradını.
Mahir abi ne yapıyorsun? İyiyim Cüneyt Taylan, sen ne yapıyorsun?
Oo. Abi cesedin nerede? Heh, burada. Bu ne oluyor lan? Aa, AVM'de kavga. Biri yere düştü. Oo. Ananı avradını. Evet de oğlum ne koydu lan yüzüne tekmeyi?
Ben hatırlamadım. Abi ne oynuyor? Bebeğim bak. Mahir abi kaç yaşında?
Oha.
16 yaşındayım.
En zevkli yeri. Şu turunculu dövüşmeyi biliyor ha.
Mahir abi beni hatırladım. Hatırladım Cüneyt Taylan.
He oğlum 3 kişiden aynı anda kaçtı lan.
Hatırlamaz olur muyum? 2 ay önce gelmiştim <laughs> diye hatırlıyorum.
Oo. Oo, combo adamda kafa kalmadı lan.
Kalp yap.
<laughs>
Sivilceniz.
Aa, kaçırıyorlar lan.
Kanka bir şey diyeceğim ya.
Şu ayakkabısını çıkar.
Ergenim üzerime gelme. Yalvarırım gelme ya. Halletmeye çalışıyor zaten o işi. Aynı zamanda yani. Abi çok yakışıklısın.
Oo.
Teşekkür ederim.
Çok iyi dövüşüyor lan.
Ne yapıyorsun dayı demiş biri. Dayı değilim ben.
Dur ona bakacağım. Hepsine teker teker bakıyorum.
Çocuğa bir şey demeyin demiş. Haklısın. Teşekkür ederim. Kalp yap.
Bu ne lan?
Kafa var mı?
Bu asker.
Sende beyin var mı? O da yok ki gerçi. Abi üzülme, benim de abimde sivilce var.
He lan bu herkes niye İHA'dan kaçıyor?
Teşekkür ederim. Mardin abi göster.
Bombaladı. Hayır ya, gösterme.
Tam göstermem istiyormuş arkadaş.
Oo, neyle dövüyor? Satırla mı dövüyor? Neyle dövüyor?
Aboneyim, teşekkür ederim Melis.
O vurduğu şey ne lan? <laughs> Ha bu ne?
Niye laf sokuyorsun? Çünkü laf sokmaya çalıştım.
Adam düşüyor mu lan merdivenden kay? <laughs>
Neyse çünkü laf sokmaya çalıştım bana diye düşünmekteyim.
Ölmüyor ki de. Bir şey olmuyor. Sadece mal gibi yerde kalıyor.
Yusuf Boyacı geldi. Allah'ım ya. Yusuf Boyacı geldi bir de mal diyor.
Şoka girmiş.
Mahir abi Ankara'nın nerede olduğunu söyleyemem. Abi Emirhan dermiş. Emirhan hoş geldin.
Aha aha geldi.
Ha, selam. Selam Nurcan. Bence gayet güzelsin değil mi bana katılanlar?
Kafasını mı eziyor?
Küfür etmeyin. Abi, şaka mı olur demiş. Abi ben de aboneyim.
Oha oğlum, onun omurgaları ağzından çıkar lan.
Teşekkür ederim Fırat. TikTok bitti, bura mı geldiniz? Abi birincisi ben TikTok'ta yoktum zaten ya. İkincisi yayın açmaya çalışıyorum yayın. İnsanları mutlu etmeye çalışıyorum. TikTok bitti buraya mı geldiniz demeye gerek yok çünkü benden daha saçma dünya kadar insan var. Ama eğer şey yaparsanız eleştiriyi de kaldırırım yani.
Ananı avradını. Oo. Diyor ki yemek çıktı amına koyayım diyor. Kafasını şey yapıyor.
Yarın yayın var. Var. Kaşını S yazmış biri.
Oynuyor lan oyuncak gibi.
Önce küfür yazmayı öğrenin sonra yazın. Helal kanka.
Görüşürüz Melek Araba izlemiş.
Oo. Bastı lan bir anda.
Kaçta? Yarın yayın 11'de falan olur. Ama modusu yapabiliyor musun? Önüme geleni yapamıyorum kanka, özür dilerim ya. Köyde mi yaşıyorsun?
Yiyor mu lan?
Köyde yaşamıyorum.
Ha, hortumuyla aldı.
Ankara'da yaşıyorum.
Ha, öldü. Ne yaptı da öldü lan?
Abi meslek abi çıldırırsın ya. Velet yazıyor.
<laughs> Doğru. O- Oha.
Kübres Brok. Geçen gün bana yardım ediyordun ya.
Başlat. Bitti mi? Bitmiş. Aa, kız yazmış.
Pomnifan ismini söyledim tamam.
Bakıyorum ne yazmış.
Ne oldu yazmış biri. Ne oldu yazmış biri. Ne oldu ya?
Sikerim Brawl Stars'ı, bana ne Brawl Stars sana.
<laughs> Sağ tavuk pilav.
Ben de sandım benden hoşlanıyor.
Mara Makara nerede oturuyorsunuz abi? Söyleyemem. Neden mal yazmış harbiden biri? GT isteyen.
Ah. Madem açtım.
GTA mı?
Heh. Yok, Brawl Stars'ta klan açacağım gelsen dedi. Sikimin ucu.
10 abonen var. Abi evini basayım. Ya senden daha fazla güven bana.
Sikimin ucuna bak ya.
Senden daha fazla teklif eden bir sürü insan oldu. Evimi nasıl basacaksın Allah rızası için ya. Mahir abi seviyorsun. Teşekkür ederim.
Ben de bir şey sandım. Amına koyayım. Ananı sikeyim, karşı takımın seviyelerine bak.
Bulayım diyor.
342 ne amına koyayım. Reyna.
Endeles hoş geldin.
Trolleyek mi lan bunları?
Brawl Stars oynuyor musun? Oynuyorum. Ben gidiyorum abi.
Bilmem mi?
Bay bay. Abi ismim yok Endeles. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Abi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Boş yapanları da Allah aşkına benden daha çok sanırım.
Tamam.
Tamamdır. Abi kalp yapar mısın? Abi ben gidiyorum, bay bay. Abi ben 31.008 bu. Abi Roblox oynuyor musun? Oynuyordum mesela. Mal velet ve... İstediğin kadar o seni banlamayacağım lan.
Abi sakin ol ya. Lan çok bağırmasan diyorum.
Gıcına yapacağım bunu. Neyse.
Yani ne dersin?
Abi senin kaç yaşın var? 16.
Nerede? Lan.
Abi sen neresin? Sivas. Abi velet yazıyorlar hala ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oyunda tek 5 yok. Uğraşacağız. Bizi kabul ediyor musun Roblox'ta abi?
B'ye basın B'ye.
Of Ergen de hakaret olarak söyleniyor. Tam oturmuştur biliyor musun ya? Kanka. FB World. Artık gerizekalı mısın? Yani amacın ne? Beğenmiyorsa yürü git. FB World. Yürü git. Şu an bana bir tek etkileşim veriyorsun FB World.
Ah! Ah! Öldüm.
Selam Cengiz.
Ya.
Ve selamünaleyküm demiş. Berat abi. Aleyküm selam. Selam. Arkadaki abisi.
Reyna. Reyna.
Bilmem Can abi demek istiyorum. Abi küfür edenleri düşünme, anneleri terbiye vermiyor.
Reyna.
Teşekkür ederim.
Bir kurt adam olsana.
Abi sen onları boş ver, terbiyeni bozma. Teşekkür ederim.
<laughs>
Adımı okur musun? Kaan.
Ben de olayım mı?
Çok değişik sesler geliyor.
Amına koyayım. <laughs> İyice bakmak yok.
Yaptım.
Ananı avradını.
Adımı oku Efe. Hoş geldin Efe.
Ananı avradını.
İyisin, teşekkür ederim. İyiyim iyiyim.
Oğlum.
Oluyor. Haklı. Abi Suudi'sin diyemem.
Ya bana da sal ya.
Abi seviliyorsun. Teşekkür ederim. Kralsın demiş. Teşekkür ederim.
Aa.
Arkada ne oluyor abi?
Aa. Aa.
İyi misin abi, her gün yayın açıyorsun. Ya kanka haberin olsun diye söylüyorum. YouTube'da gelişmek istiyorsan böyle yapman gerekiyor. Adım Mahir. Hangi takımsın? Beşiktaş. Abi oyun oynar mısın? RDR2 oynamaya çalıştım bugün ama yayın çöktü. Merhaba ben Beyza. Merhaba Beyza. İnan Vele diyormuş.
Bilmem.
Hiçbir fikrim yok. Selamünaleyküm BJK. Ben de BJK'liyim kral. Teşekkür ederim arkadaşlar. Velet yazmış.
Lan.
Neyse arkadaşlar.
Orhan.
Neyse arkadaşlar, benim telefonun şarjı bitiyor. Benim kapatmam lazım.